Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan. Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan.
Sen benim her istediğim değil, tek istediğimdin.
Ben öyle pek fazla çiçek böcek falan bilmiyorum. Bir tane Yasemin biliyorum. Bu da böyle sarı sarı işte.
Küçükken bulutların da bizi izlediğini düşünen bir kızla tanışmıştım. Çok tatlıydı. Ben seninle ilgili hiçbir şey unutmadım.
Sana yanım ama bu ateşi harlama Nalan.
Sen hiç üzülme. Biz herkese inat çok mutlu olacağız. Yeter ki sen benim elimi bırak. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Dizinin dibi çok güzel yer ama yaşayamam ben orada.
Hiç kimse yalnız yaşayamaz.
Sen bahçesinden kasırga çiçeklerin kopar burada, yapma Nalan.
Herkesin birilerine ihtiyacı vardır. Yazık değil mi sana?
Ben karşının taksisiyim, ömrünün hayaksisiyim, olmaz Nalan.
Sakin ol kalbim. Kalbin masallar ülkesinde bir diyar.
Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim
Kalbin dilek ülkesi.
Çünkü şanslar dergiye gelsin.
Nalan. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan.
O ben oluyor bir müddet sonra, ben de o.
Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur.
Yer değiştirdikçe daha çok benziyoruz birbirimize. İki parçayız biz.
Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan.
Bütüne varmaya çalışan.
Neyi özlersen bulur sana getiririm demiştim. Sen ne dedin hatırlıyor musun? Bir gün uzaklara gidersen kendini de getirir misin geri dedim. Kocaman bir boşluksun içimde. Hiçbir şey doldurmadı o boşluk. Kimseyi sevmedin benden sonra yani.
Sevemedim.
Ben de.
Benim evim burası. Duvarım da bu, çatım da bu. Neredeyse benim evim orası.
Ölmemişsin. Öldüm sandım, çok korktum.
Herkes karşıyken, sana unut olmaz o iş derken, sen de biliyorken ama kıyamazken şuradan çekip çıkarmaya. Sen varsın nasıl olsa yürürüm.